Herkese selamlar kıymetli dostlar, umarım iyisinizdir, güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün bir kez daha beraberiz. Konumuz Arda Güler. Benfica maçı sonrası Arda Güler'le ilgili yazılanlar, çizilenler hepsini değerlendireceğiz ama öncesinde Galatasaray'ın Juventus zaferiyle ilgili de hazırladığım Avrupa basınında Galatasaray haberini şuraya yukarı bir yere bırakıyorum. Onu da mutlaka izleyin. Hoş geldiniz diyorum ve hızlıca Arda Güler haberlerine geçiyorum. Şimdi öncelikle Arda Güler bu maç neler yaptı? seksen altı dakika sahada kaldı ama bunun büyük bir kısmı biliyorsunuz bir ırkçılık tartışması oldu ve çok fazla oyun durdu onun da içerisinde. Ya ben on dakika diyorum ona, aşağı yukarı yetmiş altı dakika diyebiliriz oynadığı süre. altmış bir defa topla buluştu. Şöyle bir ilginç istatistik var. Son iki maçtır Arda Güler'i daha serbest bırakıyor Arbeloa. Ee, yani on numara pozisyondaymış gibi kağıt üstünde yazılıyor ama sekiz altı numarada daha fazla vakit geçiriyor ve bu sefer yani Arbeloa'nın yeni sisteminde kanatlar daha fazla kullanıldığı için de Arda Güler'in topla oynama oranı biraz düştü. kırk altı pas kırkı isabette, yüzde seksen yedi pas isabet oranıyla oynadı. üç uzun pas attı Arda Güler. üçü de isabetli bunun. iki orta yaptı. iki ortadan biri isabetli. Trent Alexander-Arnold'un gelişiyle beraber kornerleri daha az kullandığını görüyoruz Arda Güler'in. dört şut çekti. dört şuttan ikisi isabetli. Bu dörtte ikilik oranıyla maçın en iyi şut isabet istatistiği, yani en iyi üçüncü şut isabet istatistiğini elde eden futbolcu oldu. E, ceza sahası dışından üç, içinden de bir, zaten kırk beş artı birde gelen bir şut var ceza sahası. Çok iyi bir şut. Yani inanılmaz güzel bir plase ama Trubin de kurtardı. E, onun için de güzel bir kurtarış oldu ama Arda Güler'in e, golü atmasını isterdim. Bir faul aldı. İsabetli şut beklentisi sıfır yetmiş üç oldu ki maçın yani şut başına isabet beklentisi en iyi ikinci futbolcusu oldu kendisi. En iyisi de Vinicius Junior bu arada. İkili mücadelelerde de dört ikili mücadeleye girdi. İkisini kazandı. altı tane de sahipsiz top kazandı ki bu altı sahipsiz top e, oranı dikkat çekici. E, maçın bir iki üç değil istatistik olarak sahipsiz top kapmada ama herhalde dört beş olması lazım. E, o kadar istatistiğini vermiyorlar ne yazık ki, sadece bir iki üçü veriyorlar. Evet, neler yaşandı? E, Portekizli teknik adam e, seksen beşte Mourinho kırmızı kart gördü. Arda Güler seksen altı dakika sahada kaldı. on yedinci dakikada Arda Güler uzak mesafeden kaleyi yokladı ancak Trubin yerinde bir müdahaleyle gole izin vermedi. Bir de kırk beşte çok çok şık bir gol olacaktı. Ne yazık ki gol olmadı. Peki neler oldu? Defensa Central neler yazmış bakalım.
Orta sahada Tchouaméni takımının savunma pivotu olurken Camavinga ve Valverde yine iç sahada görev aldı. Parlak oyununu ve ön planda yer alma yeteneğini geri kazanan Arda Güler yaratıcılık görevini üstlendi. Vinicius'a hakarette, bu Prestianni'nin Vinicius'a hakaretlerini duyan iki isim Mbappé ve Arda Güler de Fransız oyuncu öfkeyle Arjantin oyuncuya pis ırkçı diye bağırmıştı. Ee, Arda Güler koşullar nedeniyle belki de Madrid'in orta sahasının en zayıf halkasıydı. Savunmada fedakarlık yaptı ancak rakibin hakimiyeti bir maçta hatlar arasında hareket etmek için fazla seçeneği yoktu. Defensa Central böyle bir haber. Marca gazetesine geçiyoruz. Marca gazetesi de Real Madrid, Eduardo Camavinga ve Arda Güler'in kalıcı rollerini sağlamlaştırmakta zorlandığı orta sahada daha fazla istikrar arayışında olduğunu gösterdi. Szoboszlai'nin bu yaz transferi son derece mantıklı olacaktır. Şimdi Marca'da ben uzun zamandır görmediğim bir şey oldu. Ee, o bölgede Arda Güler'i şöyle bir durum var. Tam açıklık getirmek gerekirse Arda Güler asist veya gol atmadığı için oynadığı oyun gölgede kalıyor. Yaptıkları, orada ne kadar e, kaliteli bir ayak olduğu, orada ne kadar önemli bir rol üstlendiğini, yani takımın artık vazgeçilmezi olmuş. Ama zaman zaman gazeteler Arda Güler'in yerine birilerini alıyor. Bir ara işte Wirtz'i alıyorlardı. Transfer etti gazeteler Wirtz. Real Madrid'de oynuyor şu anda onlara göre ama tabii ki Real'de öyle bir şey yok. Gerçekte öyle bir şey yok. Fiilen öyle bir şey yok. Şimdi de Szoboszlai çıktı ki Szoboszlai'nin mevzusu da var tabii ki Arda Güler'le. Biraz da orayı kaşımaya çalışıyorlar. Ne yapmaya çalışıyorlar? Ki bunu Marca gazetesinden de beklemezdim. Onu da söyleyeyim, başka gazetelerden beklerdim. Mesela El Nacional'den beklerdim ama Marca şaşırttı. Managing Madrid gol veya asist yapmamanın şanssızlığı sağ yarı alanda akıllıca oynadı. Oyunu bağladı ve dar alanlarda yaratıcılık kattı. Rolünde gelişmeye devam ediyor ve maç boyunca tehlikeyi kokladı demiş ve Sebastian Nation gazetesi Real Madrid'in tartışmasız en iyi oyuncusuydu. Arda Güler sürekli doğru son pası aradı ve altı kilit pasla maçını tamamladı. Bu da her şeyi anlatıyor görebilene. Benfica'nın savunma düzenini çözmeye çalışan tek oyuncuydu. Düşük yüzdeyle sonuçlanacak hareketlerde zorlanmadı. Zeki ve yaratıcı ve soğukkanlıydı. Rafa Silva çok fazla. Bu arada Rafa Silva Beşiktaş'a göre çok daha iyiydi ama gene maçın Benfica adına kötülerinden de onu söyleyeyim. <laughs> Beşiktaş'taki kıyasla bayağı iyi. Ee, yani Avrupa'da birazcık antrenman yapınca direkt fizik güç ve kapasite artıyor yani çok enteresan bir şekilde. Arda Güler'i serbest pozisyonda bıraktığından beri açıkçası Arbeloa birazcık Arda Güler'i defansın, yani rakiplerin de arasına atmış oluyor. Nedense anlayamıyorum. Arda Güler sürekli rakiplerin arasında dolaşıyor. Belki de o bir oyunun parçasıdır, rakiplerin arasında dolaşması, bilmiyorum ama o noktalarda Arda Güler'e de pas atmak çok güçleşiyor. Güçleştikçe de daha az top e, sahibi oluyor ve daha az öne çıkma e, oranı yakalıyor. E, bu da Arda Güler işte sadece gol ve asistle oyuncuyu yorumlayan e, spor gazetecilerinin sürekli Arda Güler'i bir şekilde hedef haline getirmesine sebep oluyor. Zaten oraya da hemen e, menajerlerin gazetecileri, o paralı editörler girer, birilerini transfer ederler. İşte Arda olmadı, işte onun yerine şu, şu olmadı, onun yerine bu. E, bir de uyduruktan haberlerle anlaşmalar yapıldı diye haberler ortaya çıkarırlar. Gol gazetesiyle devam ediyoruz. Her türlü akıllı açıları bulmaya çalıştı ve birkaç iyi gol denemesi yaptı. Ancak öldürücü paslar konusunda biraz yetersiz kaldı demiş Gol gazetesi. E genelde evet Arda Güler'den onu bekleriz yani. Özellikle Vinicius ve Mbappé ama e gerçekten Real Madrid iki maçtır da Benfica'ya karşı biraz böyle dişini geçiremedi bana kalırsa. Oyunun belli zamanlarında topu kontrol etti falan ama yani, yani spikerler kimdi bilmiyorum isimlerini. Sürekli Real Madrid çok domine etti falan. Ben öyle bir şey görmedim açıkçası. Maç zaten bir sıfır bitti. O öldürücü vuruşu yapamadı Real Madrid. Hiçbir iki maçta zaten birinde darmadağın oldular. Bu maçta da yapamadılar. Ve C gazetesi oyuna alışması, alışması biraz zaman aldı ancak sonrasından Anthony Trubin'den birkaç iyi kurtarış yapmayı sağlayacak şutları çekti. İkinci yarı oyuna daha çok hükmetti demiş C gazetesi. Futbol Espana gazetesine geçiyoruz. Real Madrid'in ilk yarıdaki en iyi oyuncusuydu. Yani o taraf farklı görmüş, bu taraf farklı görmüş. Yani inanılmaz bir tutarsızlık da var ya haberlerde. Onu da ben kabul ediyorum. Açılış golünü ararken paslar seçti ve açılar yarattı. Ayrıca Anthony Trubin'i güzel bir şutla test etti. Maçın ikinci yarısında oyun daha açık hale geldikçe etkisini kaybetti demiş Futbol Espana gazetesinde. Siz de hangi gazetenin yorumuna katılırsınız onu mutlaka yorumlarda belirtin. Sports Mall gazetesi de e, birkaç kez kaleyi gördü ancak Trubin'i geçemedi ve derinlerden fırsatlar yaratmak için elinden geleni yaptı ancak sonuç alamadı. Zaten kimse de sonuç alamadı. Bir tek Vinicius bir ara çok sinirlendi ve e, fişi çekti. Peki şimdi Planeta Madrid'de çıkan bir gazete şey haber var. Açıkçası haber şeyin e, Lagio Serrano'nun haberi, deneyimli spor gazetecisi, onun yorumları aslında haberleştirmişler. Bakalım neler yazmış Arda Güler'le ilgili. Özellikle başlıkları çok dikkatimi çekti. Çünkü şöyle diyorlar.
Bellingham kınadı, onunla birlikte takım kaybediyor demiş başlıkta ve spotunda Bellingham'ın takımın dengesi bozdu, takımın dengesini bozdu ve Arda Güler'in sahada olduğu zaman takımın daha iyi bir dengeye sahip olduğuna inanıyor. Kim inanıyor? Tabii ki gazeteci Latigo Serrano, İtalyan gazeteci Latigo Serrano. Neler demiş bakalım. Madrid Arda Güler'i Bellingham için feda ederse kaybeder diye sözlerine başlamış. Fikir yeni değil. Birçok gazeteci İngiliz oyuncunun ilk on birde başlaması durumunda takımın dengesi konusunda aynı şeyi dile getiriyor diyor. Bu Planeta Madrid gazetesi hem onun konuşmalarını hem de genel bir çerçeve çizmiş ama genel olarak Serrano'nun açıklamaları bunlar. Maç karışık duygular bıraktı. Vinicius Junior'ın muhteşem golüyle galibiyet elde edilse de Real Madrid Bellingham olmadan farklı bir taktik yaklaşım sergiledi. Bruno Alemany Estadio'da İngiliz oyuncunun yokluğunda Alvaro Arbeloa'nın orta sahayı yeniden organize etmesine nasıl olanak sağladığını vurguladı. Bellingham'ın sahadan ayrılmasıyla Valverde ve Camavinga daha belirgin bir rol üstlendi. Tabii ki Valverde için Trent'in de etkisi var. Kanatlarda destek sağladılar ve takımı dengelediler. Alemany bunu daha kompakt ve ciddi bir görüntü sunduğunu belirtti. Real Madrid özellikle oyuncuların özverisinin kilit rol oynadığı orta sahada daha organize ve sağlam görünmeye başladı. Torres şöyle, takımın yüksek seviyede performans sergilediği konusunda hemfikir olduklarını duydum diyor Serrano. Bu Alex Torres, Torres'le yapmış bir konuşma. Oyuncuların yüksek seviyede performans sergilediği ve çok ciddi bir maçtı. Sonuç performanslarını yansıtıyor. Ee, Valverde ve Tchouaméni'nin ikili mücadelelerde üstünlük kurarak Benfica'yı sınırladıklarını vurguladı. Portekiz ekibinin son dakikalarda fırsatlar yakaladığını da kabul etti. Yani bu dakikalarda artık yoruluyor diyor ve Arda Güler'le beraber orta sahada daha organize olan bir Real Madrid görüyorum demiş Serrano. Bu şekilde bitirmiş. İşte Planeta Madrid gazetesi de bunu. Bununla beraber birkaç gazeteciyi daha yorumlamışlar ama yani benzer şeyler söylüyorlar. Açıkçası Arda Güler'i e, bu noktada da beğeniyorlar diyeyim. Marca gazetesi ne buldu onu da bilmiyorum. İşte birkaç gazete daha var. Onunla böyle bir iki tane daha. Birileri de farklı fikirler, aynı oyunda farklı fikirler ortaya çıkarmış. Bu birazcık da Arda Güler'in serbest oyuna geçtikten sonra topla daha az buluşması ve daha etkili olması gerektiği noktasında da kafa karışıklığından kaynaklanıyor olabilir. Çünkü gazeteler farklı açılardan, bazıları hala geçen seneki pozisyona göre yorumluyorlar ama işte ısı haritasını görüyorsunuz, artık geçen seneki gibi oynamıyor Arda Güler, farklı bir pozisyonda. on numarada olmasını bekliyoruz ama on numaraya koymuyorlar. Herhalde koymayacaklar da. Bilmiyorum, bakalım neler olacak. Yorumlarda buluşalım. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hype'ınız varsa hype'ınızdan da bir tane alırım. Ben Oğuzhan Poyrazoğlu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.